Selamlar arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Tron Cloud Mining sistemindeki farklı bir siteyi daha inceleyeceğiz dostlarım. Ben sitenin linkini videonun açıklama kısmına bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Oraya tıkladığınız zaman da sizleri böyle bir ekran karşılayacak dostlarım. Buraya telefon numaranızı, buraya şifrenizi, buraya para çekme şifrenizi yazacaksınız. Ve ardından buradaki kodu yazdıktan sonra Sign Up butonuna basıyorsunuz ve kaydınız tamamlanıyor. Ben hepinizin buraları yaptığını varsayıyorum ve sitenin arayüzüne geçiyorum. Siteye geçmeden önce de şunları da söylemek istiyorum dostlarım. Benim videolarımda yaptıklarım veya anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Ben tamamen kendi araştırmalarımı yapıp kendi kazançlarımı sizlere göstermeye çalışıyorum. Dostlarım, sitenin arayüzüne geldiğimiz zaman bizleri bin T R X'lik bir ödül havuzu karşılıyor. Ardından burada para yatırma ve para çekme bölümü yer alıyor. Burada takım bölümü, paylaşma bölümü ve çıkış bölümü var. Burada bizim normal yatırdığımız cüzdan akontu, burada da referanslarımızdan gelen gelirlerin olduğu cüzdan akontu var. Biraz daha aşağı doğru indirdiğimde ise burada sistem üzerindeki kayıtlı kullanıcı sayısı ve işlem hacmi yer alıyor dostlarım. Ana sayfanın en alt bölümünde ise anlaşmalı oldukları borsalar var. Binance, Huobi, Bitmain gibi büyük borsalarla da anlaşmaları var bunların. Ben bu siteye ufak bir yatırım yapacağım. O yüzden buradan deposit bölümüne geliyorum. Bana verdiği adresi kopyalayıp Binance hesabıma geçiyorum. Dostlarım, Binance hesabıma geldim. Kripto çek dedim. T R X seçtim ve kopyaladığım adresi bu bölüme yapıştırıyorum. Buradaki tutar bölümüne de on bir yazıyorum. Çekme butonuna basıyorum. Ben bu ekrandaki kodlarımı doldurup hemen geliyorum dostlarım. Dostlarım, kodlarımı doldurdu ve buradan gönder butonuna basıyorum. Para çekme işlemimiz tamamlandı. Tamamlandı kısmını tıklayıp siteye geri dönüyorum. Siteye döndükten sonra buradan Get the Deposit Amount'u mutlaka tıklayın dostlarım. Tıklamadığınızda bakiyeniz hesabınıza yansımaz. Ola ki bir aksilik oldu veya bir sorunla karşılaştınız. Burada da müşteri temsilcileri bildirimi var. Buraya tıkladığınız zaman sizi Telegram gruplarına aktarıyor arkadaşlar. Burada on üç bin yedi yüz kişilik grup var. beş yüz kişi de online'mış. Bu grupta derdinizi, sorununuzu en kısa sürede çözüme ulaştırabiliyorsunuz. Daha sonra sistem üzerindeki günlük kazancımı görebilmek için de buradan trading bölümüne geliyorum. Trading bölümüne geldiğimiz zaman Cloud Mining sistemi üzerinden bizlere günlük yüzde altı kar payı verdiğini görebiliyorum dostlarım. Sizlere bir de referans gelirlerinden bahsetmek istiyorum. Buradan takım bölümüne geliyorsunuz. Takım bölümüne geldiğimiz zaman level bir, level iki, level üç olmak üzere üç çeşide ayrılıyor. Level bir referanslarınızdan yüzde on üç, level ikilerden yüzde beş, level üçlerden ise yüzde iki bir gelir sağlıyorsunuz. Bu bölümden gelir sağlayabilmek için buradan paylaşma bölümüne gelip buradaki referans linkinizi kopyaladıktan sonra arkadaşlarınıza, dostlarınıza, gruplarda veya forumlarda paylaşabilir, referans geliri elde edebilirsiniz dostlarım. Dostlarım, yapmış olduğum yatırım hesabımıza yansıdı. on T R X'lik bakiyem göründü. En sevdiğim bölümlerden birine geldik. Şimdi sizlerle birlikte para çekelim. Buradan Withdraw bölümüne geliyorum. Withdraw bölümüne geldiğim zaman dostlarım burada basit account ve promosyon account var. Basit account bizim yatırıp çekebildiğimiz bir account. Promosyon account referanslarımızdan gelen gelirlerin olduğu account. Ben buradan basit account'u seçiyorum. Buraya çekilebilir tutarım olarak sıfır nokta yirmi beş yazıyorum ve ardından adresimi alabilmek için Binance hesabıma geçiyorum. Dostlarım, Binance hesabıma geldim. Kripto yatırıma dedim. T R X seçtim. Buradan da T R C yirmi ağını seçiyorum ve bana verdiği adresi kopyalayıp siteye geri dönüyorum.
Siteye döndükten sonra kopyaladığım adresi bu bölüme yapıştırıyorum dostlarım. Buraya da oluşturmuş olduğum güvenlik şifremi yazıp confirm tuşuna basıyorum. Para çekme işlemim tamamlandı. Ben videoyu burada durduracağım. Bakiye hesabıma geldikten sonra sizlere kanıtını da göstereceğim dostlarım. Dostlarım, çekmiş olduğumuz tutar hesabımıza yansıdı. Burada işlem tutarı, burada da tarih ve saati yer alıyor. Kontrol edebilirsiniz. Yaklaşık bir dakika içinde hesabımıza gönderdiler. Bu videomda sizlerle birlikte Tron Cloud Mining sistemindeki farklı bir siteyi inceledik. Aklınıza takılan herhangi bir soru olursa bana Telegram'dan veya videonun yorumlar kısmından soru sormayı unutmayın. Beni izlediğiniz için de hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.